İlk iş gününde bu bakıcı patronunun gerçekten felç olup olmadığını test etmek için bacaklarına kaynar su döktü. Güzel bir kadını daha iyi görebilmek için patronunun gözlerine yanlışlıkla yemek yedirdi. Hatta patronunun sakalının çirkin olduğunu düşünerek onu şöyle, şöyle ve şöyle taradı. Ancak tuhaf olan patronunun onu kovmakla kalmayıp diğerlerinden çok daha yüksek bir maaş vermesiydi. Bu gerçek bir hikaye. Philip bir milyarderdi ancak paraşütle atlama kazası sonucu hayat boyu felç kaldı. Hareket ettirebildiği tek şey kafasıydı. Kendisine bakacak birini işe almaya karar verdi. Birçok aday geldi. Kimisi ünlü üniversitelerden geliyordu. Kimisi çok tecrübeliydi ama Philip hiçbirini beğenmedi. Bunun yerine Dris adında sokaktan bir adamı seçti. Dris bakıcılık hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Hatta kavga etmekten hapse bile girmişti. Hapisten yeni çıkmıştı ve mülakata sadece reddedilme mektubu alıp devletten yardım istemek için gitmişti. Ama Philip onu hemen seçti. Ona işi isteyip istemediğini düşünmesi için bir ay deneme süresi teklif etti. Ertesi gün Dris söz verdiği gibi geri geldi. Sadece reddedilme mektubunu alıp gitmek istiyordu. Ancak hizmetçi onu tüm evde gezdirdi ve sonunda ona özel olarak hazırladıkları odayı gösterdi. Dris işe ilgi duymuyordu ama banyoyu görünce her şeyin zengin işi olduğunu düşündü. Bunun üzerine işi seve seve kabul etti ama hiç de güvenilir biri değildi. Bakıcılık derslerinde uyuyakaldı. Philip'in ayak suyunu başına, şampuanı ayaklarına döktü. Ona yemek yedirirken asistan kıza bakıyor ve yemeği Philip'in gözlerine sokuyordu. Philip'in bacaklarındaki tıbbi ekipmanla alay ederek hiç de erkeksi olmadığını söylüyordu. Hatta tuvalete gitmesine yardım etmeyi bile reddetti. Arkadaşları Philip'in neden onun gibi birini işe aldığını anlamıyordu. Ama Philip'in istediği tam da buydu. Dris'in doğal tavırları Philip'in daha özgür hissetmesini sağlıyordu. Ona hiçbir zaman hasta bir insan gibi davranmadı. Özel bir araba kullanmak istemedi. Bunun yerine spor arabanın tavanını açıyor, Philip'i yolcu koltuğuna bindiriyor ve birlikte motorun kükremesini hissediyorlardı.